Ne oldu Zümra? Evet. Bebeklerin hasta mı oldu yoksa? Aa, Zümra'nın Nilo'su hasta olmuş arkadaşlar. İğne mi yapıyorsun? Aferin sana. Nilo'nun yüzü değişiyor. Bakalım Zümra bana bak bir. Evet, Zümra'nın da yüzü değişiyor. Ne oldu bu kameraya? Zümra bana bak bir. Aa, Zümra çok değiştin anneciğim. Kime iğne yapacaksın şimdi? Evet, Minnie Mouse'umuz da hastalanmış. Bütün oyuncak arkadaşlarımız grip olmuş arkadaşlar. Hepsi birbirine geçirmiş galiba. Ama Zümra doktor onları hep iyileştirecek. Çünkü arkadaşlarını çok seviyor. Evet. Öksürük mü yapıyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Başka? O da mı hastalanmış? Eyvah. Onu da iğnesini yap. Evet. Çok mu üzüldün arkadaşların hasta oldu diye? Başka kim hastalanmış Zümra? İlaç mı almaya gidiyorsun sen? İlaç mı almaya gidiyorsun Zümra? Aldın mı ilaçları anneciğim? Tamam. Açılmıyor mu? Dur ben sana yardımcı olayım. Evet, açıldı. Zümra koş koş, Niloya'nın ateşi çıkmış. Çabuk ol, çabuk ol. Hemen ilacını ona vermeliyiz Zümra. Hadi gel bakalım, Niloya ağlıyormuş. Koş koş koş. Niloya burada yerde ağlıyor. Bak burada Zümra. Yerde. Yazık ona, ağlıyor arkadaşlar. Çok üzüldü Zümra ona. Hemen şurubunu ver Zümra ona. Hemen şurubunu ver. Bebek de mi hasta olmuş? Eyvah, ne yapacağız arkadaşlar? Zümra da galiba çizgi film karakteri olmaya başladı. Neden oldu acaba, biz çözemedik bu işi ya. Zümra istersen ona da şurup ver. Burada şurubu var Zümra. Ona da mı ilaç almaya gittin?
Evet. Zümra arkadaşların ilaçlarını almaya gidiyor. Gel bakalım burada. Ben galiba ilaç buldum Zümra, gel. İşte burada 2 tane şurup var. Gel bunu bebeklerine verelim Zümra, iyileşsinler, olur mu? Ne arıyorsun sen orada Zümra? Ben bu ilaçları şimdi Niloya'ya ve Minnie Mouse'a vereceğim Zümra, olur mu? Hadi gel bakalım. Belki iyileşirler. Hadi bakalım. Al yerdekini de. Ne döküldü? İlacı mı döktün yoksa? Zümra ne yaptı? Ne yapacağız şimdi biz? Al onu da. Tamam, ben sana ilaç dökeyim. Hadi bakalım bebeklerine ver ilaçları. Niloya versene anneciğim ilacını. Tamam, ilaç döktüm. Evet, kırmızısından mı istiyorsun? Kırmızısından döktüm. Niloya iyileşti. Nilo'yu öpebilirsiniz. Aferin sana, Niloya iyileşti kızım. Aa, Nilo'nun yüzüne de çizgi film karakteri çıkıyor. Yoksa biz çizgi film mi çekiyoruz? Ben anlamadım ki arkadaşlar. Evet. Zümra. Tavşan hastalandı mı acaba? Bir de tavşana bakalım mı? Sen yorulduysan o zaman ne yapalım biliyor musun Zümra? Biz doktoru arayalım. Gel Zümra, doktoru arayalım, olur mu? Hadi gel anneciğim. Al doktoru ara. Lütfen buraya gelin de. Babana mı söylüyorsun? Sen babanı mı aradın? Ben sana doktoru ara demiştim ama. İlaç mı istiyorsun yoksa babandan? Tamam, baban ilaçları getirir gelirken. Bakalım başka kim hastaymış, yerde ağlıyor. <gasps> Kedimiz hasta olmuş Zümra. Kedimiz ağlıyor. Tut bakalım. Hadi yatır kediyi de. Hemen onun da iğnesini yapalım Zümra, gel. Ama bak kedi ağlıyor Zümra.
Bence kedinin iğnesini yapmalıyız. Koş koş koş. Evet evet evet, hemen yapalım, getir. İyileşti. Kedi iyileşti Zümra. Tamam, kedi orada durabilir. Düştü ama ağlıyordur şimdi, yazık ona. Öpsene onu, geçsin. Evet. Onu da alalım buraya. İyileşenler burada oturuyor arkadaşlar. Bakalım şimdi kim varmış yerde hasta. Atımız hasta Zümra, yakala onu çabuk. İşte burada. Atımız da hasta olmuş. Bebek de mi hasta Zümra? Hadi onlara da iğne yapalım. Koş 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 koş. Düştüm bebeğin, gel gel gel. Hemen iğne yapmalıyız onlara da. Gel Zümra, iğne yapalım hadi. Evet, bebeği de getir, iyileşsin. Koş koş koş. Ben şimdi atın iğnesini yapıyorum. Evet. Atımız iyileşti, bakalım nasılmış. At iyileşti Zümra. Sana teşekkür ediyor. Evet, sadece bebeğimiz kaldı iyileşmeyen. Bence ona da şurup verelim. İşte böyle küçük bir şurubumuz var. Bakalım iyileşti mi? Zümra bak, bebeğin iyileşti, artık yürüyebiliyor. Zümra. Zümra çok sevindi arkadaşlar, oyuncakları iyileşti diye. Ne yapıyorsun sen? Atla mı oynuyorsun? Atı mı koşturuyorsun annem? Ne arıyorsun? Ne alacaksın? Markete mi gideceksin? Ne alacaksın Zümra? Bana bak bir. Ay. Hadi marketten bebeklerine, oyuncaklarına mamalar alalım. Gel bakalım markete gidelim. Zümra gel markete gidelim, burası. Bakalım ne varmış arkadaşlar burada yiyecek. Aa, bisküvi. Bisküvi varmış. Bunu vermek ister misin bebeklerine?
Mama, mama, mama.
Burada da bisküvimiz var. Çok güzel dondurmamız var. Pastamız var. Niloya'mız da düşmüş yere. Alalım tekrardan. Tamam. Sen bana para ver. Ben vereyim. İşte dolduruyorum şimdi Zümra'ya. Meyve suyu dolduruyorum. Al bunu. Hadi. Minnie Mouse'a götür içsin.
Evet. İçiriyor musun anneciğim? Zümra bakalım çantanda ışık yanıyor mu? Zümra çantan ne kadar güzel. Love Surprise yazıyor. Zümra arkadaşlarına vitaminli içecekler içiriyor ki hemen iyileşsin diye. Ne oldu? Zümra biliyor musun sen? Çok farklı çıkıyorsun bugün kamerada. Ne oldu anlamadım ya arkadaşlar. Evet. İçirdin mi anneciğim? Çok güzel oldu. Arkadaşların sana teşekkür ediyorlar Zümra. Biliyor musun onları iyileştirdiğin için? Sevindin mi? Zümra çok sevinmiştir. Zümra bana baksana bir. Bir şey söyleyeceğim. Dökülsün boş ver. Bir şey söyleyeceğim bak. Bir şarkı söylesene bana. Hadi arkadaşlara görüşürüz yap Zümracığım. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. <laughs>